Onun için herkesten destek bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Alpay abi anonsu sen çek.
Abi biraz şöyle gerdirin.
Tamam abi böyle. Abi alan geri çıksın, alan geri çıksın.
Ülkemizde büyük bir sıkıntı olan S M A bir tipi hastalık için e, yapmış olduğumuz Haymana mahalleler arası turnuva aracılığıyla Aysima bebeğimize bir nebze de olsa faydalı olalım istedik. Ve bir farkındalık yaratalım istedik. Çünkü S M A bir tipi hastalık gerçekten ülkemizde çok sayıda çocuğumuzun da yaşadığı bir sıkıntı. Ailelerimizin içinden çıkamadığı büyük külfetlerle tedavisi mümkün olabilecek bir sıkıntı. O sebepten inşallah bizim köylerimiz, mahallelerimiz de sesimize kulak verdi. Ve turnuvamızın adı Aysima Bebek Turnuvası oldu. Haymana'dan da tüm Türkiye'ye çocuğumuz için, hatta yurt dışındaki hemşerilerimize çocuğumuz için destekte bulunması, bulunmaları çağrısında bulunuyoruz. Tekrardan tüm takımlarımıza, kaymakamlığımıza, emeği geçen herkese çok çok teşekkürler ediyorum. Sağ olun.
Başkanım soru soracağım.
Başarılar. Hadi başarılar.